Evet başkanım, malumunuz mübarek aylara girdik Ve önümüzde Ramazan var ve biz öyle haberler duyuyoruz ki gerçekten bu Ramazan'ı sanırım Bünyan'da biraz farklı yaşayacağız gibi bir hisse sahip oluyoruz.
Evet. Elhamdülillah. Evet. İnşallah, inşallah. Rabbim ömür verirse inşallah.
<laughs>
İnşallah.
Ramazan'da bizi Bünyan'da ve belli başlı merkezde, köylerimizde, mahallelerimizde neler bekliyor başkanım?
Ne bekliyor? Önce Bünyan'da şu anda iki tane camimizi aydınlatmasını yaptık.
Evet.
Ulu camimiz için vakıflarla bir çalışmamız var. Hallettim Allah izin verirse. Projesi de geçti. Önümüzdeki günlerde Ulu Camimize de başlayacağız. Bünyan'da şu anda 7 beldemizde Allah izin verirse. Arkasından Ulu Camimizde ve şehitliğimizde, Bünyan şehitliğimizde aydınlatmalar yapacağız. Şunu istiyorum ben. Bünyan'ı ışıl ışıl yapmak, aydınlığa çekmek istiyoruz. Hep birlikte. Yani vatandaşımız sokağa çıktığı zaman ışıl ışıl olacak her taraf, bir huzur bulacak. Allah izin verirse şu caddelerin de aydınlatılması için çalışmalarım başladı hocam. Madem ki Bünyan turizm bölgesi, bu Bünyan'ın hak ettiği yatırımları buraya ben yapmak mecburiyetindeyim. Bünyan'ı güzelleştirmek mecburiyetindeyim. Bünyan'a yatırımcılar getirmek mecburiyetindeyiz. Bünyan'ı güzelleştirmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bünyanlı kardeşlerimiz, işte bir genç kızımız gece sokağa çıktı. Korku, ucube yok. Bitti artık bunlar. Bitti. Ne yapacağız? Her tarafımız ışıl ışıl olacak. Yavrularımız, ailelerimiz, çocuklarımız güvenli bir şekilde böyle önünü görerek gezecekler, tozacaklar, vakit geçirecekler. Planlamamız bu şekilde, ilkbahara bu şekilde hazırlanıyoruz Allah izin verirse. Neticede de Bünyan'da aydınlatılmamış cami bırakmayacağım Allah izin verirse hocam.
Evet başkanım, bir şey daha aklıma geliyor. Onu da sormak istiyorum. Şimdi sanırım Nisan ayından itibaren de turizm sezonunu açacakmışsınız gibi böyle sözler de duyuyoruz.
Şöyle, <laughs> Sayın Valim bana dedi ki 4. ayın 15'inde dedi şeyi bitireceksin dedi. Kayabaşı'nın oradaki bütün yatırımları dedi. Dedim ki Sayın Valim, hava şartları biraz Bünyan'da sıkı. Müsaade ederseniz dedim yani biraz Mayıs'a falan saktıralım. Bitireceğim Allah izin verirse. Şu anda yukarıda tabii ki buradaki kardeşlerimiz görmüyor. Muammalı bir yatırımlar var. Çalışmalar devam ediyor. Çok güzel olacak. Her hafta sonu Mayıs ayından itibaren sevgili hocam siz de duyun. Bünyan'a 25 bin kişi gelecek hocam. 25 bin kişi. Bakın Bünyan esnafımız buna hazırlıklı olsun. Bu 25 bin kişiyi Bünyan Belediyesi olarak ben doyuramam. Bütün müteşebbis kardeşlerimin her türlü desteklerine hazırım Allah izin verirse, Allah'ın izniyle. Her hafta sonu, her hafta içerisinde akşamları 4 ila 5 bin kişi olacak cam teras bölgemizde. Neden?
Çağlayan Okulu'nun oradan girip sağa döndük birinci cam terasa. Sola döndük ikinci cam terasın sonuna kadar orası cıvıl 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 olacak. Her gün programlarımız olacak. Canlı müziklerimiz olacak, animasyon gösterilerimiz olacak, efendime söyleyeyim folklor gösterilerimiz olacak, semazen gösterimiz olacak, klasik sinema günlerimiz olacak. Oraya ne yapıyoruz? Bir de söyle bakayım diğer projeni Feyza.
Evet. İkinci cam terasa yapacağımız oradaki yan taraftaki alanına büyük bir organizasyon salonu inşa etmeyi düşünüyoruz. O kapsamda bundan sonra Bünyan'da yapılacak olan bütün büyük organizasyonları orada yapılması için çaba göstereceğiz. Bunun dışında Kayseri'den de birçok kişi burada yapmış olduğumuz elit ve güzel salonda düğünlerini, nişanlarını, kına gecelerini en güzel şekilde, onlara layık şekilde doğum günlerini yapacaklar.
doğum günlerini,
Bu şekilde bir planlama içerisindeyiz. İnşallah Nisan-Mayıs gibi de yetiştirmeyi planlıyoruz.
Evet. Kahvaltı evimiz zaten yapılıyor Allah izin verirse.
Yapılıyor, aynen öyle. Kahvaltı evimiz yapılıyor.
Bir de şu turizm yolundan bahsedeyim inşallah.
Kültür yolumuz var, turizm yolumuz. İnşallah başkanım da onayını aldı. Orada güzel bir dünyanın çehresini değiştirecek bir şekilde evlerin tamamında giydirme yapılacak. Evlerin tamamında giydirme yapılıyor. Bunun dışında bütün kilitli parkeler, aydınlatmalar tamamen değişiyor. Onun dışında da tamamen o sokağı aydınlatacak şekilde, bilmiyorum belki görenleriniz vardır, Avanos'taki aydınlatmalar gibi tıpkı rengarenk sokaklar, cıvıl cıvıl rengarenk her taraf inşa edilecek. Bundan sonra inşallah dünya bomba gibi gelecek bakalım.
İnşallah.
Tabii canım, dünyada ne oluyordu? Evvelden saat 3 gibi olduğu zaman, 3.30 gibi hayat duruyordu.
Evet.
Yok yok, gece 2'ye kadar hayat devam
Bundan sonra.
Şimdi şöyle ben 53 sene 4 senedir dünyadayım.
edecek bundan sonra. Maşallah.
Ama şöyle 3.30-4 gibi oldu mu da hayat duruyordu burada. Herkes evine çekiyordu. Bir şey yok yani, sosyal bir şey yok yani. Ben mesela 8 sene şeyde kaldım, Aydın Didim'de. Akşamdan sonra orada hareket başlar.
Evet.
Burada dolmasını isteriz yani. Niye olmasın ki?
Burada da olacak, burada da olacak inşallah.
Bizim halkımız bunu şey etmiyor mu, hak etmiyor mu?
İnşallah. Dünyanın daha fazlasını hak ediyor.
Ben başkana güveniyorum. Bak başkanı ilk şeyde seçildiğimde hayırlı olsuna geldim.
İnşallah.
Kendilerine söyledim. Benim şahsi hiçbir beklentim yok. Ama Bünyan için beklentim çok.
Allah razı olsun. Çok şey yapacağız.
Gerçekten diyor. Bizim mezarlığa kadar güzel bir asfalt oldu. Daha yukarısına kadar. Daha oraya mesela bir böyle abdest alma yerleri, WC gibi de oralara tabanda şeyini döşediler. Onu da başkanım ilgilenir inşallah.
Şimdi bunlar benim vazifem. Bunlar lütuf değil. Ben seçimlerde dedim ki ben Bünyan'a efendilik yapmaya gelmiyorum. Bünyan'ın hizmetkarı olacağım dedim. O sözümü de Rabbim beni mahcup etmesin, tuttuğuma inanıyorum.
Doğrudur.
Doğru mu?
Katılıyorum.
Tuttuğuma inanıyorum.
Katılıyorum.
Yapacağız Allah izin verirse.
İnşallah.
Bizim bünyanımız,
Tabii ki bizler de yardımcı olmak şartıyla.
tabii Allah razı olsun.
Tek başına olmaz bu.
Bizim bünyanımız her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyor.
En güzeli.
Rabbim güç kuvvet versin. Rabbim ömür verirse inşallah verdiğimiz sözlerin daha fazlasını yapacağız.
İnşallah. İnşallah. Biz bak ben şahsıma değil. Ben her zaman için sizin ne derseniz emrinize amade.
Estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten diyorum.
Ben sizin emrinize amadeyim.
Ben dünyanın için her şeyi söylerim. Her şeyi şey yaparım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten.
Sağ olun, sağ olun.
İşin rast gelsin.
Dua edin. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi. Sağ ol.